Ve sokağa çıkalım ve İstanbullulara, halkımıza deprem konusunu soralım. Buse Habbasi ve Boğaçan Özer bunu sordu, depremi sordu, depreme hazırlığı sordu. Bu konuları ekrana getiriyoruz.
Olası bir dep- büyük bir depreme hazırlıklı mısınız?
Hazırlıklı değiliz hiçbirimiz. Hiçbir tedbir almadım.
Olası bir depreme İstanbul olarak ben hazır olduğumuzu düşünmüyorum.
Hiç kimse hazır değil. Bir kez daha fark ettik dün gece.
Allah'a dua etmekten başka çaremiz yok.
Türkiye dünyanın aktif deprem kuşaklarından birinin üzerinde yer alıyor. Küçük de olsa sık sık yaşanan depremler vatandaşı her seferinde korkutuyor. Gece saatlerinde meydana gelen Düzce depremi vatandaşı sokağa döktü. Pek çok ilden hissedilen deprem panik yarattı. Peki deprem kuşağı üzerinde yer alan ülkemizde vatandaş olası büyük bir depreme ne kadar hazır? Vatandaşlar deprem çantalarını hazırladı mı?
Özel bir deprem tedbiri almadım ama İzmir'de doğdum, büyüdüm. Yani depremin çok olduğu bir bölge. Alışığım. Yani deprem anında elbette insan panik, korku, bunlar insanın doğasında, tabiatında olan şeyler.
Panik oluyorsunuz. Ne yapabilirsiniz ki? Yani kaçabilir misiniz bilemiyorum ki. Yani bir beş katlı binanın giriş katında oturuyorum. Ne yapabilirim? Nereye kaçabilirim?
Aslında ben iki büyük deprem geçirdim. Birincisi doksan dokuz depremi artı doksan altı Dinar depremini yaşadım. Ama bir şey olmaz mantığı var hala. Önlem alınmıyor üzülerek. Almamız gerekir ama almıyoruz maalesef.
Hiçbir tedbirimiz yok. Kimsenin aldığını düşünmüyorum. Kimsenin oturduğun evin sağlam olduğunu düşünmüyorum İstanbul'da.
Almadık. Herhangi bir tedbir alamayız da zaten. En baştaki sorunumuz e, binalarımız, yaşam alanlarımız.
Vallahi biliyorsun Türkiye'yi. Herkes özellikle tedbirini alıyor.
Siz nasıl tedbirler aldınız?
Hiçbir şekilde almıyoruz. Ev sağlam, ona güveniyoruz, o kadar.
Ben yurtta kalıyorum. <laughs> Maalesef bir tedbir alamıyoruz. Herhangi bir yurtta böyle bir durum olması durumunda şey yapıyorlar. Hani direkt aşağı indiriyorlar ve bölgeden uzaklaştırıyorlar ama yeterli tedbir tabii de olmuyor.
Deprem çantası var mı evinizde?
Yok.
Neden yapmadınız?
Ne bileyim ben. Hiç aklımıza gelmedi. İşte böyle deprem olduğu zaman uyanıyoruz ama işten geçtikten sonra.
Bundan sonraki olası deprem için yapar mısınız?
Tabii yapacağız. Hazırlıklarımızı yapacağız. Herhalde bu deprem birazcık da uyarı şeklinde bir şey.
Bilmem, hiç aklıma gelmedi ama yapmadım.
Bir deprem çantası var mı evinizde?
Var.
Ne var içinde?
Ya işte gerekli olan şeyler var yani. Eczacı, eczacı şeyi var, tentürdiyotı var, oksijeni var. Gerekli olan her şey var.
İnanın yani deprem çantasının ne olduğunu, içerinde ne var tam olarak bilmiyorum.
Birkaç kuru yiyecek işte, biraz para, su, işte bir, bir de nüfus cüzdanlarının fotokopisi falan.
Sırt çantam var, sadece laptopum var içinde. Yine Facebook'a, Instagram'a girmeye çalışacağız.
Depreme hazırlıklı olmak lazım bence. Yani her kişinin, ailenin kendine özel çantası olması lazım.
Deprem çantamız hazır değil. Çünkü hani onun da o panik anında çok bir fayda sağlayacağını açıkçası düşünmüyoruz ama önemli evrakları tabii toparladığımız, hani bir anda böyle alıp çıkabileceğimiz, tam deprem çantası diyemem ama evet bir hazırlığımız var.
Gerek duymuyoruz. Takdiri ilahi ne olursa.
Otomobil fiyatlarındaki Ö T V sorunu. Sorun çünkü Ö T V oranları çok yüksek ve otomobil fiyatları da çok yüksek. Üstelik bir de buna e, dolar karşısında paramızın değerini eklersek fiyatlar malum. E, Ö T V konusuna e, yanaşmadı. Daha doğrusu Ö T V oranlarının indirilmesi konusuna yanaşmadı Maliye Bakanlığı ama matrah düzenlemesi yapılacağını duyurdu. O düzenlemeyi de yaptı. Matrah düzenlemesi resmi gazetede yayımlandı. bir Aralık'ta yürürlüğe girecek ve ne kadarlık bir fiyat düşüşü söz konusu olabilecek? Arkadaşlarımız derledi.
Otomotiv sektörünün beklediği matrah düzenlemesi resmi gazetede yayımlandı. Sıfır otomobil almak isteyenler için geri sayım başladı. Matrah düzenlemesi bir Aralık Perşembe günü hayata geçecek. Matrah yani vergisiz fiyat düzenlemesi Ö T V oranını sabit tutacak ancak söz konusu dilim genişletilerek bazı araçlardan daha az Ö T V alınacak. Satış fiyatı beş yüz doksan beş bin liranın altında olan otomobillerin Ö T V matrahları değiştiği için fiyatlar da güncellendi. Böylece bazı otomobillerde yaklaşık otuz ila kırk bin lira, bazı otomobillerde de yüz bin liraya yakın düşüşler oldu. Buna göre motor silindir hacmi bin sekiz yüz C C'yi geçmeyen araçlarda matrah alt limiti yüz otuz bin liradan iki yüz yirmi sekiz bin liraya yükseltildi. Üst limit ise yüz yetmiş bin liradan üç yüz elli bine çıkarıldı. bin altı yüz C C altı otomobillerde vergiler dahil satış fiyatı beş yüz doksan dört bin yedi yüz yirmi iki liranın üstünde olan otomobillerin fiyatı değişmeyecek. yüzde kırk beş Ö T V eşiği ise yüz yirmi bin liradan yüz seksen dört bin liraya çıkacak. Vergiler dahil satış fiyatı üç yüz altmış dokuz bin liraya kadar olan otomobillerde yedi bin ila elli dört bin lira arasında düşüş gerçekleşecek.